Ben haksız yere çıkartıldım. Özel işi yapmamak, yapmadığım için bunlara itirazdan dolayı bizim ekmeğimizle oynadılar yani.
Önce baskı ve zulüm gördü. Bu da yetmedi, haksız yere işten çıkarıldı. C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde işçi kıyımı sürüyor.
iki bin on dokuz yerel seçimlerinin ardından Kemal Kılıçdaroğlu belediyelerden işçi çıkarılmayacak demişti. Ancak aradan geçen dört yılda bu söz pek çok kez dinlenmedi. İşte onlardan bir tanesi de Çağlar Kızılyıl. İki yıldır belediyede çalışıyordu ve işinden tazminatsız olarak çıkarıldı.
iki bin yirmide başladım işe. Ee, seçimde bize söz verilmişti ilçe belediye başkanından dolayı. Ama sözler tutulmadı. Ben de gittim Ankara'da şikayette bulundum.
Kızılyıl, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde gördüğü baskı ve zulmü anlattı.
İZSU'da mopik baskı, özel işlere girmediğim, özel işlere girmiyordum.
Neden mobbing?
Benim raporum vardı. Raporumu verecektim içeri. Raporumu da kabul etmediler. Zorla verdim. Ee, bel fıtığım vardı. Ağır işte çalışamazdım. Disk kaymaları. İkinci evreye geçmişti benim sorunlarım bel, bel fıtığından dolayı. Ondan sonra yok seni işten çıkartırız, tutanağını tutarız, şirketine iade ederiz. Sonra şirkete iade edildik. Ee, bazı fotoğraf video çektim ee, özel işlerle dolayı. Mahkemeye sundum.
Ne tür işler?
Özel işler girip yapmamamız gereken. Yani bunları yapmıyorum diye de her defasında kendi işimi yapmıyormuş gibi gösterilip her defasında gelip tutanaklar sav- tutuldu, savunmam alındı.
İzmir Kemeraltı dokuz yüz sokakta bulunan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in çalışma ofisi işinden haksız yere çıkarılan belediye personelleri ve söz verilip işe alınmayan pek çok vatandaş tarafından protesto merkezi haline dönüştü. İşte onlardan sonuncusu da Çağlar Kızılyıl.
Sendikalıyım ama sendika hiçbir zaman yanımda olmadı.
Neden?
Yani göz yumuluyor yani. Demek ki bir şeyler var ki, birileri var ki gelmiyor yani sendika. Ne mahkemeye geldi, ne burada eylem yaparken geldi. Yani kendileri yazı da yazması gerekiyordu buraya ama herhangi bir şey yok ortalıkta. on günü geçti. on günü geçti. Devam ediyorum. Hakkımı arıyorum. Aramaya devam edeceğim. Halktan destek istiyorum. Tüm halkımızdan. Bu sadece benim hakkım değil. Bu tüm halkın hakkı, hakkı yani sonuçta. Yani mobbing baskı bir suçtur yani. İnsanlık suçudur. Buna göz yumulamaz.
Mağdur edilen Çağlar Kızılyıl, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na yerel seçimlerin ardından verdiği sözü hatırlattı, hakkını talep etti.
Neden gerekenler yapılmadı? Bana bu mobbing baskı e, yapanlar neden araştırılıp da gereken yapılmadı? Gerekenin yapılmasını istiyorum Sayın Genel Başkan'dan.